Herkese merhaba, ben Doktor Yasin Kulaksız. Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere kulak zarının yırtılması, hangi şikayetlere yol açtığı ve bu durumun nasıl yönetilmesi gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle kulak zarı nedir, ne görev yapar diye düşünürsek iki temel görevi vardır. Birincisi dış taraftan, dışarıdan gelen sesleri kulak kepçesi topladıktan sonra içeriye kulak zarına iletir. Bu kısımda bir titreşim ve iç kemiklere iletim ve duymaya büyük bir faydası olur. Diğer görevi ise orta kulak dediğimiz kemikçiklerin, iç kulak dediğimiz salyangozun olduğu yer steril bir alandır. Burayı dış kulağın pisli ortamından korumak adına bir bariyer görevi görür. Hangi durumlarda kulak zarı yırtılır diye düşünürsek eğer, öncelikle en sık gördüğümüz sebeplerden biri kronik orta kulak enfeksiyonlarına bağlı olarak kulak zarının yırtılmasıdır. Sürekli geçirilen orta kulak iltihabı kulak zarının delinmesine sebep olabilir. Diğer bir sebep ise e, barotravma dediğimiz yüksek hava basınçları, akustik travma dediğimiz yüksek ses seviyeleri gibi durumlarda da kulak zarı yırtılabilir. Yine yabancı cisimle, herhangi bir şeyle kulağımızı karıştırarak da kulağımızı yırtabiliriz. Bu durumlarda aslında temelde sebepler akut ani yırtılmalar ve kronik enfeksiyonlara bağlı yırtılmalar olarak ikiye ayrılır. Bunların şikayetlerine geldiğimiz zaman akut yırtılmalarda, ani yırtılmalarda kulağımızda ağrı, kulaktan bir kanama gelmesi, uğultu, işitme kaybı ve baş dönmesi yapabilir. Fakat kronik enfeksiyonlara bağlı kulak zarı yırtılmasında genelde bu şikayetlerin birçoğu olmaz. Ara ara enfeksiyonlara bağlı kulak akıntısı veya kulak zarının delik olmasına bağlı hafiften bir çınlama veya yine kulak zarının delinmesine bağlı olarak işitme kaybı ortaya çıkabilir. Her iki durumun da kendi içinde yönetimi farklıdır. Akut dediğimiz ani yırtılmalarda, barotravma olsun, işte akustik travma olsun veya yabancı cisimle yırtılması olsun, yeni bir yırtık olduğu için bu kulağın kendi kendine iyileşme oranı yüksektir. Burada kendi kendine iyileşmesini desteklemek için, takviye etmek için kulağımızı sudan koruyup enfeksiyona yol açmamak gerekir. Kulağımız kuru kaldığında sıklıkla bir ay içerisinde kulak zarlarının akut ani kulak zarı yırtılmalarının yüzde sekseni iyileşmektedir. Kabaca ortalama bir üç altı ay arasında bekliyoruz. Artık altı ayı görmüş bir barotravmaya ya da işte bir yabancı cisime bağlı yırtılmış kulak zarları eğer kapanmamışsa diğer komplikasyonlara sebep olabileceği için, bazı komplikasyonlara sebep olabileceği için ameliyat öneriyoruz. Kulak zarı yırtıldığında ister ani olsun, akut olsun, ister kronik enfeksiyonlara bağlı ortaya çıksın, tedavi edilmezse ne gibi durumlar ortaya çıkar dersek, burada aslında temelde iki şeyden korkuyoruz. Birincisi, tekrarlayan enfeksiyonlara bağlı olarak işitme kaybının artması.
Kulak zarı yırtılmasında işitme kaybımız genelde iletim tipi dediğimiz, yani kulak zarının titreşememesine bağlı olduğu için ameliyatla geri dönen bir işitme kaybıdır. Ama eğer tekrarlayan enfeksiyonlar olursa, artık iç kulak hasar görmeye başlarsa artık bu kulak zarının enfeksiyonlarının sonucunda ortaya çıkan işitme kaybı ameliyatla geri döndürülebilir bir halde olmamaktadır. O yüzden kulak zarı yırtığında ameliyat endikasyonu ortaya çıktığında hızlıca ameliyatı olmak gerekir. E, kalıcı işitme kaybına uğramamak için. Endoskopik kulak zarı ameliyatlarında herhangi bir dışından veya arkasından kesi olmadığı için kulak deliğinin normal o delikten içeri girip onarım yaptığımız için hastanın ameliyat sonrası ağrısı çok az olmakta, iyileşme süresi çok kısa olmakta ve iyileşme süresi çok kısa olmaktadır. Ve dışarıdan da herhangi bir estetik görünümde değişim olmamaktadır.